Selamlar biraderlerim, bropalarım, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle Getir reklamındaki montajı öğreneceğiz kankalar. Bu aslında Zeking diye bir tane bir adam vardı. Adama sihirbaz diyorlardı ama adam sadece montaj yapıyordu. Bunları iyi yapıyordu. Onun yaptığı montajlara çok benziyor. Telefonla kendimizi çekeceğiz böyle. Sanki telefondan böyle su döküyormuş gibi bir montaj yapacağız. Bunun orijinalini izlemek istersek Getir reklamı var. Getir reklamını izleyelim bakalım.
Devre başlamadan Coca-Cola'nı sipariş et, dakikalar içinde.
İşte bu videodaki efektin aynısını yapacağız girişte izlediğiniz gibi. Her zamanki gibi katıl aboneleri indirip işte herhangi bir videomu izleyebilir, videom üzerinde çalışabilir ve proje dosyasını inceleyebilir. Ama işte telefonu açarsanız, kendinizi çekerseniz aynı videoyu yapmış olursunuz. Yani bu proje dosyası size muhteşem bir fayda sağlamaz. O yüzden hani aa proje dosyası bende yok falan diye söylenmeye gerek yok. Telefonu koyup çekeceksiniz. Şimdi kendimi bir video halinde çekeceğim. Nasıl çektiğimi size anlatacağım. İlk önce çekimi yapacağız. Sonra bunu After Effects'te montajlayacağız kankalar. Neden After Effects kullandığımı da video içerisinde Rotobrush ile anlatacağım. Yoksa Premiere Pro'da da yaparsınız. Sadece bir tık uğraştırır. O yüzden After Effects kullanacağız kankalar. Şimdi getir reklamı yapmak üzere videomu çekmeye gidiyorum. İzleyin bakalım. Şimdi kameram açık. Siz de aynı şekilde telefonunuzu açabilirsiniz. İlk önce boş bir take alacağım. Yani böyle bomboş bakmayacağım. Hiçbir gölgem falan olmasını da istemiyorum. Bardağın boş haliyle on saniye bekleyeceğim. Bekliyorum. Tabi buraları maskeleyeceğim kankiler. Buraları maskeledik. Bizim için tamam. Şimdi bardağımıza ilk önce su dökeceğiz. Şimdi bardağımıza su dökerken bunu kaç saniyede yaptığınız önemli ama arada aman aman bir fark yoksa da saymanıza gerek yok. Suyu alıyorum. Şu an suyu kadraja sokmuyorum. Bakın kolum falan kadraja girmiyor. Çünkü bardağın arkasında aynı olması lazım. Getiriyorum. Döktüm. Şimdi telefonla oynayıp ondan sonra bütün take'leri çekip telefonu böyle su döker gibi sizlere göstereceğim. Hmm. Su yok ama bak şöyle yapabiliriz. Tamam. Güzel oldu. Ronaldo gibi su için. Spunkram mutluluk. Spunkram mutluluk. Evet, aslında bu videoyu daha öncesinde çekmiştim. Tamam, izlediysek şimdi bu videoyu After Effects'te montajlayacağız kankiler kankitolar. Nasıl mı montajlayacağız? After Effects'imizi açacağız ve gerisi beraber yapacağız. Şimdi kankalar bunun için Adobe After Effects iki bin yirmi bir sürümünü kullanacağım. Siz daha eski sürümleri de kullanabilirsiniz ama iki bin yirmi bir kullanmamın sebebi içeride bir tane küçük bir rotobrush işlemimiz olacak. Bu iki bin yirmi birde daha iyi çalışıyor ama yani iki bin on dokuzda iki bin on sekizde de var. Daha yavaş çalışıyor ama var. Şimdi After Effects'imize bu videomuzu atacağız. Bakın.
Şu videomu. Boş bir take alacağım. Yani böyle bomboş. Bak, montajımızı yapacağız. Şimdi su montajını çekip attım. Su montajını çekip attıktan sonra bununla bir tane kompozisyon açıyorum. Kompozisyonumu açtım, bakın böyle. Şimdi L L'ye basıp konuştuğum yerleri alacağım. Şimdi videomuzu açtık. İlk önce kendi orijinal halini keseceğim. Bakın şimdi bura. Böyle bakın. Şuradan başlıyor videom. C T R L Shift D ile kesiyorum. L L'ye basıp tekrar açtım. İlerliyoruz. Güzel. Bak böyle. Burası bizim için yeterli. Başa alalım. Bunu sonra yatalım. Senin şimdilik işimiz yok kankim seninle. Videomuzun bu halini keseceğiz. Bakın telefonla oynuyorum. Su yok diyorum. Böyle yapalım diyorum. Suyu atıyorum. Güzel oldu diyorum. İçiyorum. Sonra el hareketi yapıyorum. C T R L Shift S. Burada bir bekleme anım var. Burada da şarkı söylüyorum. Tamam, güzel. Bay bay dedim ve kalktım. Buradan sonrasında silebiliriz. C T R L Shift D. Bakın unutmayın. C T R L Shift D. En önemlisi bu. Şimdi su montajımızı yaptık. Bakın iki tane videom buraya geldi. Şimdi bizim çektiğimiz take'lere bakacağız kankalar. Bizim çektiğimiz take'ler neler? Şimdi ilk önce konuşuyorum, anlatıyorum. Bura benim işime lazım değil. Bakın boş bir take alıyorum. Burayı boş alacağım diyorum. Bakın buradan C T R L Shift D yapıyorum ve burayı kesiyorum. Bakın şimdi. Kolum gelmeden önce gölge yokken burayı da C T R L Shift D yapıyorum ve bunun ismini değişiyorum. Çünkü bakın nasıl çektiğim şeyleri zaten video içerisinde gördünüz. Bu boş bardak olsun. Sonra su döktüğüm görüntümü alacağım. Buradan su döküyorum bakın. Sunun döktüğüm yere geliyorum. Bakın burada başlıyor. C T R L Shift D. Suyu döktüğüm yere C T R L Shift D yaptım. İlerledim. Suyu döktüm. Sonra burasından sonrası da bizi ilgilendirmiyor. Bitti. Şimdi burayı siliyorum. Burayı siliyorum. Sağ tıklıyorum. Su dökme diyorum. Bakın. Bunlar orijinal görüntülerimiz. Şimdi kankalar ilk önce boş bardak bölümümüzü alıyoruz. Başa atıyoruz. Bunun sesini kapatsak daha güzel. Şimdi boş bardak bölümümüzü attık kankalar. Bunu maskeleyeceğiz. Bakın maskeleme bölümüne geldim. Pen tool. Seçtim. Bu videonun üzerinden bir maskeleme atacağım. Bakın. Bu videonun üzerinden bir maskeleme attım. Bunun aynısını zaten Premiere'de de yapabilirsiniz opacity bölümünden. Ben sadece burada Rotobrush'ta yapacağım. Bakın ne oldu? Burayı kestim. Ama, ama gördüğünüz gibi hafif bir yansıma farkı var. Bunu kesmek için de boş bardak üzerine M M tuşuna iki kere tıklıyorum ve buradan maskenin özelliklerini açıyorum. Feather veriyorum. Sonra expansion'ını biraz açıyorum. Böyle oldu. Bakın diğerlerini kapatalım. Böyle bir maskeleme yapmış olduk. Artık böyle bir maskelememiz var. Videoyu açtığımda artık göreceksiniz ki buradan fit yapalım. Boş bardağı kapatıp açtığımızda bakın bardak değişti. Çünkü görüntüm sabit olduğu için, tripodla çektiğim için sabit görüntüde hiçbir sorun yaşamadım. Telefon görüntüm gelecek. Keselim ilk önce. C T R L D yapalım. Bunu üste atalım. Bunun ismini de telefon yapalım. Mantığı anlayacaksınız. Burada telefonu keseceğim. Telefonu keseceğim yerde telefonu bir kapatalım. Su dökme videosunda telefonun altına aldım su dökmeyi. Şimdi diyorum ki suyu dökeceğim bak. Burada başlayacak. Burada başlayabilir su dökme. Getiriyorum buradan suyu döktüğüm bölümü Getirdim koydum. Aynı şekil bunu da maskeleyeceğim. Bunu böyle geldim. Bakın. Heh, hatta bunu şöyle yaparız. Bakın maske add yapıyor ya. Şimdi ilk önce görmeden önce none tıklayıp ilk önce maskemizi işlemediği haliyle bakın böyle yapıyorum. Sonra maske path'e bir nokta. Diyorum ki ilerle, feather'a tıkla. Biraz daha maskele. Diyorum ki şişeyi görmeyeceğim. Sadece suyu keseceğim diyorum. Bu da getir reklamı falan değil ha. Sonra oradan yok sponsor mu sponsor demeyin. Ayda yılda bir sponsor alıyorum zaten. Kardeşim bu ne biçim YouTuber'lık yani. Bu ne biçim influencer'lık. Tamam. Sadece su bölümünü maskeledik, mancelemedik. Sonra bura böyle sular düştüğü için burayı biraz geniş alacağım. Çünkü suları görmek istiyorum. Şimdi add yaptığımda bakın göreceksiniz ki bakın böyle bir tane su montajı yaptık. Gördüğünüz gibi bakın böyle. Telefonun üstüne geldiği gibi böyle montaj yaptık. Gayet güzel. Şimdi buna da feather veriyoruz. Bozulmaması için, keskin geçmemesi için feather verdik. Ve son olarak telefonu C T R L Shift D, C T R L Shift D yaparak sadece burayı kesiyorum. Telefonun bu halini açtıktan sonra burayı maskeleyeceğim. Telefonu maskeleyeceğim ama telefonu tek tek maskelemek yerine Roto Brush kullanacağım. Buradan geliyorum. Roto Brush Tool. Telefonun üzerine iki kere tıkladım. Roto Brush aracımı açtı. Tekrar H ile yakınlaştım. Roto Brush'ta bunu bir brushlayalım bakalım. Gayet güzel. Burada da menü falan açık kalmış kanka. Ne biçim montajcısın, onu unutmuşum ya. Zaten bu videoyu çok hızlı çektim böyle. Hatalar olabilir. Freeze'e tıklayacağım ve ben benim için, yani ben şu an bilgisayara güvendiğim için Freeze'e tıkladım o anda. Normalde tek kare tek kare düzeltmem gerekiyordu. Freeze'e tıkladım. Dedim ki bilgisayarım canım benim, ben sana güveniyorum dedim. Sen benim için bunu tahmin edip ayarlarsın dedim. Hata olursa tekrar düzeltiriz. Şimdi Rotobrush'ın bitmesini bekliyoruz kankalar. Bekleyelim. Şimdi diyor ki bitirdim diyor. Böyle bakın maskeledim diyor. Tabi hatalar var ama sorun değil. Maskeledim. Buradan sonrasını kesebiliriz bence. Çünkü burada zaten suyumuz bitecek. Buradan sonrası benim işime yaramaz. Buradan gelip şu noktaya tıklayıp sadece bunu göreceğim. Şimdi kapatalım layer'larımızı. Hah, bakın sadece bunu gördüm. Buradan da feather'ını biraz artırıp tamam. Hatta şöyle transparan görelim. Tamam, gayet güzel ya. Bizim için iş görür. Şimdi videomuzun üzerinde gördüğümüz üzere bakın artık roto brushladım ve böyle geliyor. Gördüğünüz gibi bakın böyle. Bunu da sağ tıklayıp time Time Stretch'ten yetmiş yapıyorum çünkü biraz hızlı bu. Şimdi olay şu kankalar, bardağı temiz çekmek. Yani boş bardağı da çekerken böyle orada duracak ve arkanızda böyle kolu molu olmayacak, hiçbir yansıma olmayacak. Dolu bardakta da o şekilde biraz uzak durun yani bardağa. Sonra onları maskeleyerek, normalde dolu bir bardak yerine boş bir bardak koydum gibi gibi bunları maskeleyerek bunu yapabilirsiniz ve tamamen işte telefonu üzerine koy, işte sadece suyu kes, şişeyi kesme falan gibi ufak tefek incelikler üzerinden yürüyor kankalar. Şimdi sadece orijinal halini izliyoruz, bakalım ne yapmışız.
Şimdi bakın burada bütün montajımızı yapmışız. Sonra dolu bardağı göreceğiz burada. Tamam mı? Bak boş bardak sonra doluyor. Biz burada tam bu montajı yaparken alttaki boş bardağı kısıyoruz. Görmek istemiyoruz. Bakın böyle. Ve do-, bak, dolu bardak değişiyor. Şimdi yaklaşıp bunu fark edebiliriz. Bu kusursuzlukları, pardon bu kusurları düzeltmemiz gerekiyor. Bakın böyle su geliyor ve tık diye değişiyor mesela. Tık. Buradan su dökmeye geliyoruz kankalar. Burada bitiyor ya. T'ye bastım. Opacity ileri gidiyorum. Elim giriyor bakın. Elim girmeden önce buradan sıfır yapıyorum. Bakın şimdi. Buradan yaptım. Şimdi bak opacity ile yavaş yavaş diğer bardağın haline dönüyor ve kusursuz bir video yapmış olduk. Aynı şekil girişi için de opacity verdim. Biraz ileriden mesela buradan Buradan opacity'yi verelim yüz. Geri dönüyoruz. Burada da sıfır olsun. Burada da çünkü hızlı bir değişim olmaması lazım. Ha, şimdi kusursuz oldu gibi. Tam ekran izleyelim. Buradan Composition'a tıklayalım. Bu kadar kankalar. Şimdi bunun üzerine bir de fake kamera hareketleri yapacağız. Bakın fake.
Ne? Fake ulan fake. Sahte yani.
Geliyoruz. Sağ tıklıyoruz. New Adjustment Layer. Çünkü bu bütün alttaki her şeyi etkileyecek. Biz buna renk falan da atabiliriz. Şimdi Adjustment Layer'ın üzerine sağ tıklayıp F X bölümünden bir sürü shake efekti var. Siz buradan işte efekti shake yazarsanız bulabilirsiniz. Red Giant Universe Utilities içinde kamera shake var. Bu plugin ama sizin After Effects'inizde yok. Bunun benzeri bir sürü kamera shake efekti var. Preset olarak da var. Geldik bunun Master'ı yetmiş olsun. Frekans da sıfır nokta iki olsun ki çok az hareket etsin bakın. Bakın normalde sabitli görüntü, şimdi kitapla odaklanırsanız hafiften bir sallanıyor. Gayet güzel. Sadece bakın burada dışarı taşan yerlerde mirror yani ayna efekti yapmış. Bunu da yapmaması için scale footage'ı yüz on yaptım. Ee, böyle güzel bir sallanma efekti oldu. Şimdi kankalar bu burada dursun bakalım. Bakın böyle yaklaşıyoruz zaten. Sağ tıklayıp distortion'dan transform atacağım yukarıya. Bakın attım transform'u. Scale ve position'a bir nokta bıraktım. İlk burası bak. Yüzüme doğru yaklaşma efekti uygulayacağım. Buraya kadar. Yaklaştım böyle biraz. Yukarı çektim. Video başlıyor. Yüzüme yaklaşıyor. Bardağa doğru gideceğim. Gittim. Şimdi scale'i görürsek. Heh, biraz daha böyle hepsini seçip yana alalım. Yakınlaşıyor. Sonra bakın böyle efekti yaptık. Tamam dediği bölüme kadar nokta nokta. Tekrar scale yüz olsun. Position'a da reset dedik. Heh, ne oldu? Sabit hale geri döndü. Heh, böyle. Güzel oldu dedi. Ve içti. Adjustment layer'ın üzerine mesela Colorista gibi basit bir renk efekti atalım. Bunun da özel videosunu çekmiştim. Quiet Color Correction diyelim.
Şimdi biraz daha color correction yaptım. Rengimi açtım. Hafif bir L U T atmak için de Mojo kullanacağım. Mojo. Buradan strength'ini biraz kısalım. Kapatıp açtığımızda biraz daha hafif renkli bir şey görelim. Hmm. Su yok ama bak şöyle yapabiliriz. Tamam. Güzel oldu. Ronaldo gibi su için. Spunkram mutluluk. Spunkram mutluluk. Suyu biraz daha hızlı dökmeliymişim. Biraz yavaş dökmüşüm. Telefonu çok tutmuşum. Evet biraderlerim, bropalarım, böyle bir video yapmış olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi proje dosyasına ulaşabilirsiniz katıl abonesi olursanız. Abone ol butonunun yanında hemen bir katıl aboneliği var. Oradan katıl abonesi olup bana destek olup proje dosyalarını da indirebilirsiniz kankalar. Ama asıl amaç orada bana destek olmak zaten sonuçta. Dediğim gibi keşke Getir sponsorum olsaydı, Getir sponsorunu da yapsaydım bu videoyu. <laughs> Neyse, canınız sağ olsun. Böyle su dökme, kola dökme, meyve suyu dökme videoları yapıp TikTok'ta falan da paylaşabilirsiniz. Seversiniz öyle şeyler. Kankiler, kankitolar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Onur Naci Öztürk kanalına abone olup Instagram'dan Spunkram adıyla beni takip edebilirsiniz gençler, biraderlerim, bropalarım. Böyle programlarla alakalı sorularınız, problemleriniz varsa forum nokta spunkram nokta com adresine gelebilirsiniz kankalar. Orada da After Effects, Premiere Pro vesaire vesaire bilen bir sürü arkadaş toplandık. yirmi bin üyeden fazla insan sizin sorularınızı yanıtlayabilir. Siz de başkalarının sorularını yanıtlayabilirsiniz kankilerim, kankitolarım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Bay bay.